Evet merhabalar, Geri Dönüşüm Merkezi oyunumuzun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Eğer ki videodan keyif alırsanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. Yeni videolardan da anında haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Evet, en son günümüzü bitirmiştik. Yatağımın başında save alıp çıkmıştım. Böyle bir uyuyalım. Sizlere daha konsantre bölümler sunmaya çalışacağım. Daha fazla böyle gelişim üzerine odaklı, gelişimleri daha hızlı görebildiğiniz bölümler haline gelecek. Bu bölümde ya da bundan bir sonraki bölümde bu oyunu bitirmeyi planlıyorum. İşte tek tek gidip atık tekliflerini topladığımızı gösterip onların tek tek işlenmesini görmek yerine işte yeni makineye geçtiğimizde, ilk robotumuzu aldığımızda böyle gelişim aşamalarını gördüğünüz bir bölüm halinde olacak. Sizin için izlemesi daha keyifli olacaktır. O yüzden ben şimdi atık tekliflerine gidiyorum. İkinci seviye makinelere geçtiğimizde görüşürüz. Evet, açamadığımız bir sandık vardı. Onu da açalım. Levyemizi almıştık. Ne çıkıyor içinden? Altın külçesi. 170 dolar. Allah bereket versin. Sandıkların içinde bu şekildeymiş. Şu koyduğumuz geri dönüşüm konteynerında da önceki bölümün sonunda koydum. Videoyu sonlandırdım. Bir gün atladık sadece. Burada bazı geri dönüşüm ürünleri birikmiş. 12 kilo plastik, 6 kilo odun, 10 kilo cam. Allah'ım bir odun daha attı. 12 kilo metal, 9 kilo da kağıt birikmiş. Burası güzel biriktiriyor bu arada. Geçen süreye göre gayet güzel birikmiş. Evet, bayağı bir çalıştım. Yaklaşık 4 gün oldu sanırım. 4 gündür gidiyorum, sadece atık topluyorum, ayrıştırıyorum. Gidiyorum, topluyorum, ayrıştırıyorum. Hiç şey işlemi yapmadım. Sıkıştırma işlemi. Hepsini toplu şekilde yaptım. Elimizdeki mal bu. Şimdi ben bunların hepsini depoya çekeceğim. Bayağı bir malımız var abi. Buradan parayı kıracağız. Atık teklifleri için cebimden neredeyse para çıkmadı. Bu şeyle açtığımız, levyeyle açtığımız kasalar çok güzel çeviriyor. 70 dolara, 90 dolara, 100 dolara atık teklif alıyorsun. Gidiyorsun, içinden 200 dolarlık şey çıkıyor. En başta 170 doları vermişti ya altın külçesi. Şimdi 200 dolar veriyor. Büyük ihtimal random bir şekilde. O yüzden neredeyse cebimden para çıkmadı. Paramız nereye gitti? Hemen şöyle göstereyim. Geliştirmeler kısmından gelişmiş ayrıştırmayı satın aldım. Bir de pazarlık yeteneğini satın aldım. 250-250 dolar, toplam 500 dolar mı ne verdim buna? Başka da bir şey almadım herhalde. Çalışanlardan çöp toplayıcı açıldı. Alabiliyorum. Bunu almak için yeni bir kamyon alman lazım diyor. 800 dolar karşılığında. Bunu alacağız. Bir yandan biz toplarken bir yandan da bu abi 44 kiloluk çöp toplayıp getirecek ki bu elemanın yıldızını yüksek alırsak kapasitesi artacaktır, bize daha fazla çöp getirecektir. O yüzden bir yıldızlı almayacağım. Bu elemana özen gösterip 3 yıldızlı almaya çalışacağım. Durumlar böyle. Ben şimdi bunların hepsini depoya taşıyayım. Bir satayım, elimizdeki paraya göre tekrardan kaydı başlatırım. Evet, malların hepsini dizdim. Burada birazcık fazladan plastik kaldı. Onlar bir dursun. Bu arada şurada da çok güzel atık birikmiştir. Şimdi günü atlatmadan ben bunları bir satayım. Maksimum satış yapmak için bak elimizde 91 tane var. 60 buradan, 36 da buradan, 96 yapıyor. Ben şu şeydekileri de yapayım. Konteynerin içindeki atıkları da dönüştüreyim. Evet, ne var ne yok sattım. Deponun halini şu an ben de bilmiyorum ne kaldı. 20'şer 30'ar tane şey kaldı. Mal kaldı elimizde. Talaş birazcık var. Talaş siparişi yok ya da ben görmedim. Bir daha kontrol edeyim onu. 8. seviyeye ulaştık. İtibarımız 8 oldu. Neler açıldı bakacağım. Bir şeyler açıldı. Evet, talaşları satmışım onlar. Evet, talaş çok fazlaydı elimizde. 300 küsür tane talaş vardı, sattım. Pardon.
Şimdi pazara, ha tamam, bunların şeyi 8. itibar seviyesinde şeyi açılıyor. İtibar seviyesi kilidi açılıyor. 200 kere ürün satışı yaptığımız zaman da bunun kilidi komple açılıyor. Tamam, bunu şu an alamıyoruz. O açılmıştı. 9. seviyede depolama robotu açılıyor. Az önceki çektiğim eziyeti çekmemizi engelliyor. Önüne geçiyor. Şimdi makinelere geçebiliriz. İkinci seviye. Öncesinde şu abiyi satın alabiliriz. Çalışanlar. Uyuyalım uyanalım. O yenilensin dediğim gibi onun daha sağlam bir çalışan alacağım. Tamam, şu an bilgisayarda yapabileceğim bir şey yok. Hadi umarım şöyle sağlam bir çöp toplayıcı çalışanı vardır. Çok güzel. 84 kilo. 3 yıldız. Gel baba. Günlük maaş 75 dolar. Dert değil. Toplama çalışanlarını anlaştığın atık teklifleri alanlarına göndererek toplama yaptırabilirsin. Tamam, ben şey diye hayal etmiştim. Dert değil. Dert değil. Şimdi bak, atık tekliflerine geliyorsun. Ben bunların hepsini bir satın alayım. Sonra çöp toplayıcıyı gönderirken görüşürüz. Şimdi satın aldım. Bu elemanın toplama kapasitesi 84 kilo muydu? 84 kilo. Nereye gidiyorsun biliyor musun? Hepsi 84 kilonun altında. En fazla olana git hadi. Tamam, o orayı toplayacak. Ben şey diye hayal etmiştim bunu. Biz anlaştığımız yerlere gidiyoruz. Bu da hani bizden bağımsız, topladığımız, anlaştığımız yerlerden bağımsız olarak yani günlük çöp topluyordur belli bir miktarda diye hayal etmiştim. O şekilde değilmiş. Ben tekrardan çöpleri toplayayım, eve gideyim, yeni makineleri satın alalım. İkinci seviye makineleri. İkinci seviye makinelerden parayı kıracağız. Şimdi ben topladım geldim. Bizim eleman nerede? Bizimki daha dönmemiş. Şey ayrıştırsın. Ya da az zaten ya, ben ayrıştırayım. Az önce o büyük satışı yaptığımda işte az önce atıkların bir kısmını elemana ayrıştırmak zorunda kaldım. Onu ben ayrıştırdım ama bir kısmını da ayrıştırdım. Çünkü öldüm artık. Hani önceden birikmiş, son günü gelmiş atık teklifleri olduğu için çok fazla şey topladım. Şu an 3 tane atık teklifi vardı. Birine elemanı gönderdik zaten. İkisini biz topladık. Hemen biter bu. Şimdi bizim ikinci seviye makineleri koymak için makine alanına ihtiyacımız var. Orası zaten birinci seviye makinelerle dolu. Onları kaldırıp yerine koymak mantıksız olur. İlla ki elimize kalan parça pinçik parçaları da birinci seviyelerle dönüştürüp onları da satarız. O yüzden fabrika aşaması 1'i satın alıyorum. Sonra makine alanını alıyorum ve 9. seviyeye geçtik. Depolama robotu da açıldı. Şu an depoyla işim yok. Park alanıyla işim yok. Tamam. Sonrasında mağaza diyeceğiz. Hepsini aynı anda alamayacağız. İkisini alırız ama. Kağıtla plastikten başlayalım mesela. Ver bir kağıt makinesini. Aa, ondan ona geçiyor. İkisi birbiriyle bağlantılı. O olmadan o olmuyor. Asiktir, çok iyi. Tamam. 2300, 700 dolarımız kalıyor. 700 dolarla ben hayatta kalırım. Bunu da ver. He. Tamam. Bunları geriye çekeceğiz. Bak şimdi. Ver bunu. Bunları geriye çekeceğiz. Ben bunları yerleştireyim, düzeni aldıktan sonra görüşürüz. Tamam. Bu iki makine hazır. Buradan kağıt atıyoruz. Parçalanmış kağıta çeviriyor. Oradan kağıt rulosunu aynı şekilde plastikte. Kamyonumuz gelmiş. Şimdi içi ne oldu baba bunun? İçindekiler ne oldu?
Tamam, ayrıştırsın. Verdik artık. Şimdi onun dışında şey açıldı. Mağaza. Geliştirmeler. Fazla taşıma 2250 dolar. Olmaz. Depo alanını ikinci seviyeye çıkardığımız zaman depolama robotunu alabiliyoruz. Tamam, 800 dolar depoya para harcadığımızda depolama robotunu alabiliyoruz. Ona da bakarız nasıl çalışıyor. Ben bu uyuyayım, yine tekrardan birazcık para kasayım. Bu yeni makinenin çalışma sistemini gösteririm. Önce birazcık atık toplayayım. Ayrıştırma aşamasında görüşürüz. Ben ikinci seviye makineden parayı kıracağız dedim de iyi para veren kartonmuş. O da büyük ihtimal bir sonraki seviyesi. O yüzden çok aman aman para kırmayacağız ikinci seviye makinelerle. Ama daha iyi durumdayız. Şimdi şu kağıt ve plastikleri dönüştürelim. Yeni makinenin çalışma mantığını görelim. Geri kalanlarını ben hallederim. Şimdi otomatik sıra olarak burada parçalanmış, sıkıştırılmış kağıt girili. Burada da kağıt rulosu girili. Otomatik onları sıraya koyuyorum. Sıra derdiyle uğraşmıyoruz. 300'er tane her birine sıra veriyorum. Plastiği de var. Tamam. Hatta şunları paletleri çekip şeye versek, şu makineye veremez miyiz? Veririz bence. Deneyelim. Ya da dur, bir tane deneyelim. Tamam. Yapabiliyoruz. Plastik paletlerinden 100 tane, şöyle toplam 300 tane. Şunları da buradan vereyim ben. Tamam. Evet, ikinci seviye makinelerde bu şekilde. Paletler iyice azalmaya başlıyor. Tabii mal büyüdükçe. Bu tam aksine arttı. 54 tane alıyor. Plastik 30 tane alıyordu. Bu arada birebir mi çıkarıyor? Birebir çıkarıyordur değil mi? Kaç verdim? 114 kilo kağıt vermiş olmam lazım ya. En son paleti sayarız. Ben bunların hepsini çevirsem mi ya? Beyler ben bunların hepsini ikinci seviyeye çeviriyorum. Şu kağıtları atayım, hiç palet taşımama gerek yok. Ben bunların hepsini kağıtları ruloya, plastikleri de palete çevireyim. Satışını yapalım. Gün başında paramız daha azdı. Nereden geldi para? O da şey. Hani elimize talaş kalmıştı bizim. Onları sattım günün başında. Talaş teklifi gelmiş. Para da oradan geldi. Bu kadar hızlı verirsem umarım bir şey olmaz. Tamam, bizim reis de geldi. Çöplerini boşalttı. Rulolar burada biriksin. Birazcık farmlayayım ben. 2'ye 1 çıkarıyor. Bak şu bir çalışmıyor. İkinciye atıyorum. Çalıştı. Bir tane çıkardı. 2'ye 1 çıkarıyor. Şimdi yeni mallarımızı depoya çektim. Bir de sipariş varsa fiyatlarına bakalım ne durumda. Gene iyi. Gene iyi. Gene çok güzel para. Bak 42 tane sıkıştırılmış kağıta 340 dolar veriyor. 36 tane kağıt rulosuna, yani bunu 2 ile çarp 70 tane Sıkıştırılmış kağıda 40 tanesi 350 desen 80 tanesi 700. Burada 70 tanesine 1000 lira. Tamam, bunun karını koyuyor. Ekonomi güzel. Şimdi şunun pazarlığını yapalım, bunu satalım. Daha bunun üzerine pazarlık koymadık. 1200 desek ne olur? 1200 uygun dedi. Daha da zorlayabiliriz. Anlaş. Gönder. Güzel. Güzel güzel. Bu ikinci seviye makineler bizi toparlayacak. 30, 24, 54 tane lazım toplam. Bir 4 tane daha plastik yapayım ben. Pelet. Şurada ayrıştırılmamış şeylerimiz var. Bizim diğer abinin getirdiği. Sen onları ayrıştır. Ben de şuradan plastikleri alayım. 52 kilo var burada. Bu demek oluyor ki 20 kilo şey çıkacak. Pelet. Tamam, ben plastikleri de halleder satarım. Bir ertesi günde görüşürüz. Bizim bunları paletlememize gerek yok. Bunları depoya fırlattığımız zaman depoda sayıyor bunları. Bu arada çok güzel pazarlık atıyoruz. Şunların ikisine de 300 dolar pazarlık attım. Fazladan 600 dolar. Tekrardan 4800'deyiz. 800 dolar harcayıp şu abiyi alalım mı? Neden olmasın? Ver baba. Asistan açıldı. Çalışanlar ne işe yarıyor asistan? Al dersem direkt alır mı? En fazla almış oluruz. Ha. Asistan senin yerine atık teklifleriyle ilgilenir ve pazarlık yapar. Her gün yaptığı anlaşmaları kontrol et ve sana uygun olanları onayla. Güzel. Gel reis. 2 yıldız ama olsun. Onun dışında depolama robotunun kendisi de 1000 dolar. Veriyorum. Robotlar işaretlediğin paletleri depondaki uygun alanlara taşır. Tabelaları ayarla ve taşınma sesinin paletleri işaretleyerek robotlarını yönlendir. Tamam, alana ne gelmesini istediğimiz, sonra paleti, tamam. Güzel sistem. 3, 6, 9 palet alıyor her alan. Çok iyi. Şimdi burasını cam deme bunlar. Burası cam olarak kalsın. Şurayı metal yap. Burada da talaş var. Şurayı da talaş yap. Odun. Plastik kalsın burası. Burayı kağıt yap. Buraya ne kaldı? Cam verdik. Metal verdik. Plastik verdik. Kağıt verdik. Odun verdik. Fazlalık mı bura? Tamam, burası fazla. Kağıt ruloları çok yer kapladığı için burayı da kağıt yap. Paleti azaldığı için bunlar en fazla yeri kaplayacak ürün şu an elimizde. Şimdi bunları nasıl işaretliyorum? T. Biz sen bunları düzenlersin yerlerine. <laughs> Seni yerim. Abi her eve lazım bundan ya. Oo. Cillop gibi. Ben şu transparenti alayım canım buradan. Elin ayağına takılmasın bu. Hadi bakayım. Kolay gelsin. Güzel oldu ha. Eğlenceli. Asistan. Ne yaptınız? Teklifleri göster. 105 dolar, 81 dolar, 110 dolar. Ya anlaşalım hadi. Zarar ettirmez. Artı biz de alacağız buradan. Bu sayede bir günde daha fazla atık toplayabileceğiz. Şu aşamada alabiliyorsak bir çöp toplayıcı daha alabiliriz. 3 yıldızlı bir çöp toplayıcı daha var. Hatta 3 tane 3 yıldızlı var. En fazla toplayan 83 kilo. Günlük maaşı 76. En fiyat performans şu ama 80 kilonun üzerine lan 7 dolardan da bir şey olmaz. Al en babasını. Tamam, 2 kamyon. Bunların ikisini de göndereceğim. Şimdi geri kalanına da ben çıkacağım. Otomasyona ilk adım. Toplamaya git. En Baba şu inşaat alanları sıkıntı. Sen şu inşaata git. Az önce sinir oldum orada. Alan çok büyük. Çöpler çok dağınık yerlerde. Tamam sen de buraya git. Gerek kalanına da ben gideyim. Bu arada paramız şu an az gibi duruyor. Dükkanda daha dünyanın şeyi var. Ayrıştırılmış atığı var. Ben kağıt ve metale odaklandım ya az önce. Bir sürü metal cam var. Odun da var. En az 150'şer kilo var hepsinden. O yüzden deli paramız var yani. Bir 7-8K'da en az şu an satsak onları koyarız üstüne. Evet şöyle sığdıramadığım bir kamyonla dükkana geri dönüyoruz. Sağlam para yaptık. Oh, bizim elemanlar da gelmiş. Boşaltmaya ben de yardım edeceğim. Hatta elemana bile ayrıştırabilirim. Kamyonu boşaltalım. En son elimizdeki atık miktarına bir bakalım kaçar kilo var hangisinden. Sonrasında duruma göre bakarız. Şimdi ikinci bir eleman aldım. Ayrıştırıcı. Şunun yıldızı bir seviyede. Şu elemanı aldım. 3 yıldız. Ayrıştırma hızı çok fazla. Oğlum tekte bitirdin mi? E gel bunları ayrıştır. Var var, içeride daha bir sürü atık var. Ama sabit kal işte be. Bu her sistemi çok güzel olan bir oyundan böyle bir sistem çok garip. Ayrıştırma makinesinde atık yokmuş. Geliyor geliyor. Sen geç orada dur işte. Sabit dur baba. Sen atık geldikçe ayrıştır. İnme aşağı. Bu sistemi sevmedim işte. Bu elemanın sabit durması lazım. Ayrıştırılacak malımız kalmadı. Bir tekliflere bakalım. Rulo kağıt falan satabiliyorsak yeteri kadar varsa elimizde. 36 tane istiyor. Bizde 33 tane var. Ben birazcık satış yapayım. Hatta ne var ne yok ben ayrıştırıyorum. Bunların hepsini bir satayım. Yine tekrardan paramızı bir toparlayalım. Şu makineleri de tamamlayalım. Satışı yaptıktan sonra görüşürüz. Şimdi paletleri de yerleştirirken çıkan malları. Buradan o palete ben yerleştiriyorum. İşaretliyorum. Eleman gelip alıyor. Çok güzel sistem abi. Hızlı da çalışıyor. O yüzden bayağı kolaylaştırdı işimi. Evet, eldeki siparişlerden pazarlıklarını yaptım, satabileceklerimizi. Şimdi birazcık para kazanalım. Daha kabul edeceklerim var ama pazarlığı yaptıktan sonra anlaş kısmı izin vermiyor. Büyük ihtimal elimdeki sipariş sayısından dolayı. Şunları bir teslim edelim. 5300. Şimdi anlaşabiliyor muyum? Aynen. 800 buradan 2 tane 3 tane metal var. İtibar seviyemiz 11 oldu. Bir robot daha alabiliyoruz. Bir robottan ziyade şeye ihtiyacımız var. Depo alanını genişletmeye ihtiyacımız var. Başka da şu an satabileceğimiz bir şey yok. Tamam. Şu an elimizdeki satabileceğimiz her şeyi sattım. Şu anki teklifler doğrultusunda. Evet, talaşımız var. Rulo kağıtlarımız var hala. Metal var. Sadece şu an şeyler bitti. Siparişler bittiği için satamıyoruz. Uyuyup uyanalım. Yeni siparişler gelsin. Elimizdeki ürünleri de satalım. Sonra depo alanını genişleteceğim.
Çok pahalı değilse. Şimdi sipariş 36 tane rulo istiyor. Ben yine bunların pazarlıklarını yapayım. Satarken görüşürüz. Birazcık kağıt rulosu sattım. Talaş. Neyimiz var başka? Metal. Bir rulo daha. Bir metal de buradan. Ne yaptı abi paramız? 10.800. Şimdi fabrika. Önce fabrika sınırını genişletmemiz lazım. Sonra depoyu alabiliyoruz. 2310'a, 3510'a. Şu an birazcık böyle idare edebiliriz. Kamyonları arttırabiliriz. Sonrasında çalışanlar, çöp toplayıcı 59 kilo iş görür ya. Alıyorum. Tamam. Bir araba daha aldık. Elemanlarımız tamam. Şu fazla taşımayı alıyorum. Daha büyük çöp poşeti. Makineler. Şimdi buraya geçeceğiz. Kağıt aldık, plastik aldık. Sıradan odundan gidelim mesela. Odunu ver. 5500. Camı da ver. 2900. Tamam. Sadece metal makinemiz kaldı. Ben şu makinelerin de kurulumunu yapayım. Daha sonra atık tekliflerini alalım. Elimizde hala bu arada bir sürü talaş var. Evet, bir tur daha ne var ne yok sattım. 8500 dolar paramız var. Şimdi ne yapıyoruz? Şeyi de alıyoruz. Yani 3. seviye makinelerimiz açıldı. İtibar seviyemiz 12 oldu. Neyimiz eksik bizim? Metal makinemiz. Metali de satın alıyorum. Bir de robotiğe giriş. Robotların enerji tüketimini azalt. Açıldı. 300 dolar. Hiçbir şey. Bunu da alalım. Hatırladığım kadarıyla açılan başka bir şey yok. 13 olduğumuzda bir robot daha alırız. 3. seviye makinelerimiz açıldı. 8000 ile 10.000 dolar arası. Şu metal makinesini de kuralım. Bölüm burada sonlandıralım. Bayağı ilerleme kaydettik. Bir sonraki bölümde büyük ihtimal bu hızla finali veririz. Depo genişleyince aslında burada bir boşluk oluştu. Bunların da arasını açabiliriz. Bağla bunu da buraya. Metal makinemiz de hazır. Elimizde bir sürü metal var. Bunları çevireceğim. Bu haliyle satmayacağım. Hatta şuradakileri dönüştürerek başlayalım. Tabii bunu yeni bağladığımız için şey yok. Sırada ürün yok. Metal külçeye çeviriyormuş. Bunu da 100 tane yapıyoruz. Şöyle 3 tane paleti de çek buraya. Bunları da diz. Tamamdır. Bunlar eritilmiş cam. Odunlarımız şeye dönüyor. Talaşlarımız kalasa dönüyor. Aha da burada. Suntaya dönüyor. Aha da burada. Metalimiz artık metal külçeye dönüyor. Bunlar plastik peletlerimiz. Bunlar da kağıtlarımız. Bölüm burada sonlandırıyorum. Dediğim gibi bayağı da güzel ilerleme kaydettik. Burada save'ini al. Eğer ki videodan keyif aldıysanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.